on dokuz Mayıs coşkusu bu yılda İzmit'te yankılanıyor. üç gün sürecek kutlamalarda on yedi Mayıs Cuma günü saat on üçte N City'de Bowling Gençlik Turnuvası, on sekiz Mayıs Cumartesi günü saat dokuz otuzda Seka Park'ta Gençlik Yürüyüşü, saat yirmide Cumhuriyet Parkı Amfitiyatro'da Pembe Kayalar Konseri ve on dokuz Mayıs Pazar günü saat dokuz otuzda Yahya Kaptan Bisiklet Eğitim Pisti'nde on dokuz Mayıs Gençlik Haftası Bisiklet Turu, saat on dokuzda Kültür Tepesi'nden başlayacak Gençlik Korteji, saat yirmi birde D J Ali Taş'la doksanlar ve iki binler Türkçe Pop Gecesi'yle Gençlik Ateşi İzmit'te yanacak. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarımıza tüm halkımızı bekliyoruz. Fatma Kaplan Hürriyet, İzmit Belediye Başkanı.
Gülümse İzmit, gülümse.